Evet Selim. Başladık. Selim'e yeni bir bisiklet aldık. Selim şimdi ilk sürüşünü bize yapacak. Hadi Selim bakalım, ilk sürüşünü gerçekleştir. Efendim? Evet, orada köpek var ama köpek uyuyor. Hadi gel bakalım yavaş yavaş. Gezelim yavaş yavaş seninle. Önüne bak. Beni bekle. Evet. Selim şimdi bisikletle geziyor. Devam et Selim. Evet. Dikkatli ol Selim. Beni bekle. Çok hızlı gidiyorsun Selim. Evet. Harikasın. Frene bastım. Tam engelde durdu Selim. Evet. Harika. Şunun etrafında gezebiliriz Selim. Evet, harikasın Selim. Evet. Evet, Selim bayağı hızlandı. Bayağı alıştı Selim. Evet, Selim şu anda hareketler yapıyor bize. Göster bakalım Selim hareketlerden. Oo. Hadi bakalım. Şuradan bir tur atalım. Şu tarafa. O tarafa doğru gidelim. Harikasın. Ama çok hızlı gidiyorsun Selim. Beni beklemen lazım. Harikasın. Evet. Frenler çok harika. Evet sayın seyirciler. Evet, devam edelim Selim. Müthişsin Selim. Harikasın Selim. Evet arkadaşlar. Selim yeni bisiklete çarpacak sanki, ilk kazasını yapacak gibi de sıyırdı oradan. Evet. Dön bakalım şuradan bir tur. Dön bakalım Selim, böyle dön gel bakalım, bize bir göster. Hadi bakalım. Evet. Dön. Şuradan bir dön gel. Şuradan şuradan. Evet. Harikasın.
Bu büyük mü?
Nasıl?
Büyük mü?
Büyük mü? Ama sen de büyüksün. Harikasın. Evet sayın seyirciler. Selim bizi bekliyor. Evet Selim, hareketlenebiliriz. Biraz hızlanalım bakalım Selim. Hızlı gidelim, bir göster bakalım hızlı. Evet. Harikasın. Devam et Selim. Müthiş. Selim güzel mi? Hı? Eğlenceli mi? Bir anlatsana bize. Bekle bakalım bizi. Nasıl? Eğlenceli mi? Bir konuşalım bakalım. Hı? Nasıl? Eğlenceli mi bisiklete binmek?
Evet. Şuradan oraya kadar gidebilirim. Şuradan döneriz. Buradan geliriz işte.
Evet, harikasın Selim. Çok güzel bindin. Sanki bir 10 yıllık sürücü gibisin.
Harikasın. Evet, şimdi buradan hızlanacağız. Çok harika. Hadi bakalım Selim. Hızlanmadan. 1, 2, 3. Hızlan Selim. Harikasın Selim. Bakın Selim nasıl gidiyor. Harika. Süpersin Selim. Hadi Selim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay Selim.
Bay bay. Bak skutura baksana ya. İki tekerlekli bak.
Bakıyorum. Tamam, hadi görüşürüz.
Bak.
Tamam.
Bak baksana bak.
Tamam, hadi görüşürüz. Tamam, bakacağım.
Görüşürüz görüşürüz.
Bay bay.
Çabuk çabuk.